Araç burada. Bak burada yatıyor bunlar galiba. Araç solda. Neyse. Gidelim.
Kanka sağdan gidelim ya.
Da adam öldürmüşler iki tane. Abi bir yerde duralım istersen ha.
Adam var, adam var. Durma burada.
Fazla gezmeye gerek.
Durma. Adam var.
Burada adam mı var?
Evet evet, durma durma durma. Devam etsene, ateş etmiyor.
Adam var aynen. Lan yok. Ya hayır be.
Nasıl oldu lan?
Alamayız abi ya artık.
Araçla giderken.
Ya yapma be.
Kanka devam devam.
Abi bir yerde duralım ya.
Tek mi attı? Kasta bir ya.
Yunus kafa mı attın?
Yok. Sizin gibi arkanızdan geliyorum.
Şurada kafa mı atmışsın oğlum? Çakılmışsın galiba. Araba mı durdu? Seni mi vurdular?
Abi niye kafa atayım ki?
Seni vurdular direkt.
Aynen. Sadece bana sıktılar.
Ah be. Ulan. Motor, buggy var üstünde.
Ersin burayı bir alalım mı ya buraları?
Gerek mi abi?
Yok yok, ben geliyorum.
Ufuk. Burada tam yanında durmana gerek yok aslında ya.
Memo buradaki Fury'yi alma ihtimalimiz kalmadı mı?
Aynen. Var.
Buggy buraya geldi ama. Geçti mi yanınızdan?
Geldi geldi. Buggy burada.
Yanınızda mı?
Aynen.
Headshot yedi o, biliyor musun? Nereye gitti?
Altta abi, alttan gidiyor.
Tamam boş. Ah, onu alabilirsen. Tamam aşağıdaki Fury'ye geçelim beyler. Acil. Yoksa yer bulamayacağız. Buradan da sol alt var işte damage yiyebileceğimiz.
Aa Fury'e geliyorlar bak. Fury de boşmuş.
Yeni mi geldiler?
Fury boş mu? Kapı pencere açık da.
Yatıyordur. Ne o soldaki hainler bakıyor. Ya abi ya.
Kanka bir baksan mı? Bir baksan mı Fury'e, ne diyorsun? Ersin orası çok kritik.
Bir dön gel. Ufuk baksana bir.
Bakıyorum.
Tararlarsa diye.
Boş mu?
Boş.
Mantar.
Burası boş.
Ersin abi gidelim. Sol mantar dolu abi bak. Arkamızda.
Tamam.
Kanka.
Bura var ya. Sonra vermez inşallah buraya. Buraya tutsaydı iyiydi ya. <laughs>
Abi oraya arkadan gelir ya. Otlardan. Karşı dolu evet, sağ taraf. Kulübede de yatan var.
Motor nerede adam? Eyvallah.
44 kişi. <laughs> Ana baba günü.
Mermi yok.
Hadi bakalım.
Hadi.
Geldiğimiz yer dolu vardı kanka. Arkaya dikkat et.
Yuh be, bu vuruş bu kadar vuruş yapmış be. Beyler gelmişler arkamıza.
Aynen abi.
Her taraf dolu ya.
Baygın var şurada.
Çek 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 baygın var.
Ha, adam.
Abi silaha bak ya. <laughs> Ya çıldıracağım, bu nasıl? Aa yerimiz güzel. Karşıda alanda, burası da alanda. Ortadayız beyler.
Oy kanka. Çok iyi korumamız lazım.
<laughs>
Neyle koruyacak?
Ulan var ya canınız azalmasın ha. 5 sargı kaldı. Tam kimseye göstermeyelim mi o zaman? Nasıl yapalım?
Ya var ya kanka, bir kişi su alttaki şeye geçse süper olur ha.
Nereye?
Kulübe gibi yer var ya.
Oraya kafa gelecek.
Ay kafa
Oraya işte kafa geldiğinde
Geldi.
gelirse tutamayız orayı. Bak geliyor. Bomba da yok.
Bak şeye mi gitti?
Önümüze önümüze abi, durdu durdu. Önümüze.
Lan nasıl önümüz ya?
Şeyde herhalde, kulübede durdu.
Kulübe kulübe kulübe.
kulübe aynen.
Ama iki var orada ama.
Bırak kulübe yaşasın ya.
Şu karşının adamları işte.
Sağın mı diyorsun?
Bu bizim eski yer var ya orası. Onlar geldi. Kulübede yaşamasınlar. Niye ki kanka? Ufak yeri ben ufak yere bir geçeceğim ya.
Kanka bizi korurlar ya.
Abi bakıyor, ev bakıyor, dikkat.
Abi böyle bir kasma yok ya. Vallahi ateş edemiyorum ha.
Memo ben bir molotof atacağım kanka. Ne diyorsun? Kulübeye.
Kulübeye mi?
Aynen.
Ama görüş yok ki abi ya.
Kanka başka yerden sprey yersin.
Tutarsa vuramam.
Bak 39 kişi var. Sadece tek bir yere fokus olma.
Hadi bakalım.
Onlar bizi koruyacak Ersin bak. Onları sal. Şu an bizim burada olduğumuzu biliyorlar, gelmezler.
Atsın mı abi? Görüş yok ki. Kafa geliyor. Kafa geldi abi.
Beyler koruyun beni.
Bomba atacağım, bomba atacağım.
Ben hiçbir şey atamıyorum.
Geri gel abi. Attı sana. Sistem seni.
Can basıyor.
Niye sıkmıyor o arkadaşım?
Abi arkana dikkat et. Ersin abi.
Solda da var adam Ersin, sakın ha. O duvar arkasına atlayayım deme.
Bir baksanıza burada duruyor.
Bakıyorum bakıyorum. Full sendeyim şu an.
Ben zor görüyorum ha.
Ben görüyorum. Ayağa kalktığım gibi diğer taraf görünüyor.
Ne var aracım bay.
Aracı baydım, bitirdim.
Tamam.
Süpersin. Tekrar sislediler burayı. Benim bombam yok ya. Küçük odaya gelecek büyük ihtimal.
Bende de yok.
Geliyor. Beyler şu karşı şey.
O sola geçti abi.
Burada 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 burada.
Abi oynamasaydın. Biri daha geldi.
Tamam.
Baygın o.
Arka baydı beni. Ufuk geliyorum, bekle.
Belki sis attım kafayı kanka. Ersin abi iyi misin?
Bana bomba atacak. Ha sis atmış.
Ersin.
Ne?
Al kanka beni.
Tam yanıma gelsin.
Memo gelme bana. Alın siz. Ben bir sargı basacağım. Ya gelmeyin be.
Abi loot'u alabiliyor musun Ersin abi yanında?
Alabiliyorum da şey yok. Kiti yok ki adamın ya.
Hemen dikkat et.
Düşme çünkü ben bayılabilirim. Bir düşmeyin.
Var mı basacak bir şey Ufuk?
Sargı bir de kit var. Bir tane.
Tamam, sargıyı alırım.
Kanka adamlarda da sargı var.
Ben bıraktım.
Full sisliyor burayı. Burada burada burada.
Görüşü yok abi.
Yatıyor.
Bize kafa gelecek.
Bana mı geldi?
Soluna bakıyorum abi soluna. Dikkat abi.
Burası öldü.
Evet abi.
Başkası gelmiş.
Ay sana.
Burada dibimde.
Abi.
Ufuk.
Belki Memo'yu kaldıracağım abi. Sana bakıyorum ben.
Tamam.
Kaldırıyorum sana abi. 7 saniye.
Çok güzel Ersin.
2 var abi. Memo geri çıksana.
Üstümde bu.
Ufuk.
Geri çık. Bakacağım.
Ufuk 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 abi.
Ha. Tamam burası bitti.
Full sıkıyorlar, full sıkıyorlar.
24.
Beyler dikkat. Kitimi basıyorum, halledeceğim.
Lootları var mı onların?
Var var gel.
Almak lazım.
Bir sis var. Memo atayım mı? Solda adam var.
Ne istiyorsunuz?
6 tane. 6 tane smoke var bende değil mi? Kanka kit var mı Ersin?
Gel. Bırakıyorum buraya Memo. Bir tane bırakabileceğim. Bıraktım.
Tamam, sıkıntı yok.
El bombasına bayıldı. İki olabilir, iki olabilir. İki yok, bir baygın. Beni alabiliyor musun? Alandayım ben. Alandayım Ufuk. Gel.
Tamam abi.
Gel gel. Şu ağaca bir bomba atabiliyor musun? Varsa bombanı at bir tane. Ondan sonra gel al beni. Tamam gel al. Al şimdi. Sağın dolu.
Oynuyor sağdaki.
Oynayamaz. Memo önümüzde bir sis var mı kanka?
Bomba atıyorum da adama.
Bomba geldi.
Bomba geliyor.
Abi ayaktan dikkat et. İçeri.
Bir bomba geliyor. Boost var mı Ufuk?
Hı, var var. Al bırak.
Beyler bende boost kaldı. Size boost verebiliyorum. Haberiniz olsun. Baygını ver. Ağacın baygını ver.
Önümüzde. Aynen abi gördüm onu.
Ağacın baygını ver. Benim yerim çok iyi. Siz alanda değilsiniz değil mi?
Sis var mı kanka? Alan değil.
Kanka sol tarafının canı az. Hasarlı bayağı.
Memo bir. Memo şurada, şurada, şurada. Şurada. Tam işaretim, tam işaretim. Beni vurdu. Hadi. Aldınız, aldınız lan.
Canı yok, canı yok, canı yok. Headshot'la, headshot'la bak. Bir tanesi çok kötü durumu.
Kaç kişi var?
Son bir.
İki kişi galiba.
O işte. O değil miydi? Ha. Boş ver, canını bas.
Yok ki bir sargı.
Kaç oradan, kaç kaç kaç. Patlat aracı.
Bomba var mı hemen?
Yoktur.
Bak kanka yoktur.
Oğlum sesim var mı?
İki, tamam. İkincisin. Tamam. Süper.
Adamlar 3 kişi hala bekliyorlar ya.
Ay. Solu vurdunuz değil mi? 4 kişilerdi.
Vurduk vurduk abi vurduk.
Heh.
Ben sonuncu bir.
İki baydım. Üçüncüyü de ya canım çok azdı. Şarjör değişikliğinden vuramadım. Yoksa o da gidiyordu.
3 kişi güzeldi ya, iyi oynadık.
Güzel güzel. 12 kill.
Ay iyi çevirdik valla. Biz lutsuzluktan nereye geldik ya? 6, 9, 12 kill artı 12 puan 24 puan. Beyler ilk oyun çok güzel dereceydi. Elinize sağlık. Oğlum benim çektiğim şeyleri bir görseniz değil mi? <laughs> Ben var ya neler yaşadım ha. Yani bana göre hayatta kaldım ya. İki pozisyonda bildiğin bala dere hayatta kaldım. İzleyemedim. Mouse çıkmadı bir de ekrana, biliyor musun? Ben bayıldım ya. Size şey gösteremedim ya. Ne oluyor ne bitiyor.